Papa Françesko, Ukrayna'daki savaşın gidişatından, nükleer saldırı tehdidinden endişe duyduğunu belirtti ve Rusya tarafından tutulan 200 Ukraynalı mahkumun serbest bırakılması çabalarına katıldı.
Her haftaki pazar duasını genellikle kutsal kitaptan alıntı ve öğretilere ayıran Katolik Kilisesi lideri Papa Françesko bu sefer yalnızca Ukrayna'ya değindi. Vatikan'daki San Pietro Meydanı'nda yapılan dua öncesi Papa, Ukrayna'daki savaşın gidişatı büyük endişe yaratacak kadar ciddi, yıkıcı ve tehdit edici bir hal almıştır dedi. Papa bu korkunç yaranın iyileşmek yerine yayılma riskiyle daha fazla kanamaya devam ettiğini belirtti. İnsanlığın bir kez daha atom bombası tehdidiyle karşı karşıya olmasını absürt olarak niteledi. Lütfen genç nesillerin savaşın kirli havasını değil, barışın sağlıklı havasını solumasına izin verin dedi. Papa Françesko daha önce de Ukrayna'daki de dahil olmak üzere dünyanın birçok yerinde süren savaş ve çatışmaların durması yönünde defalarca çağrı yapmıştı. Papa, Ukrayna işgali başladıktan hemen sonra protokollerin dışına çıkarak Rusya'nın Vatikan Büyükelçiliğine gitmiş ve kaygılarını şahsen iletmişti. Papa Françesko, Rusya tarafından tutulan 200 Ukraynalı mahkumun serbest bırakılması çabalarına katıldı. Papa açıklamalarını 15 Eylül'de yaklaşık 300 kişilik mahkum takasının gerçekleşmesinden bir hafta önce yaptı. İtalyan Cizvit dergisi Civiltà Cattolica'ya göre Papa, takasın gerçekleşmesi için benden yardım istediler. Bir şeyler yapılıp yapılamayacağını öğrenmek için hemen Rus Büyükelçisini aradım ifadelerini kullandı. Anlaşma şartlarına uygun olarak toplam 215 Ukraynalı serbest bırakıldı. Takas şartlarına bağlı olarak Ukrayna'da 55 Rus mahkumu serbest bıraktı.